Sayın Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Nilüfer Belediye Başkan Vekilimiz, Sayın Başkan Yardımcılarımız, Sayın İl, İlçe, Belediye Meclis Üye Gençlik Kolları Başkan Yönetici ve Temsilci Belediyesi geleceğimizin emanetçisi.
Bizler 3. dönem Küçükbalıklı Mahallesi'nde muhtarlık yapıyoruz. Bu 26. temelimiz. Erkan Aydın Başkanımıza önceliği bize verdiği için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Başkanımızı daha güzel hizmetlerde, Bursa'mıza daha güzel hizmetler yapmasını temenni ediyoruz. Elimize kim bir çivi çakmışsa Allah hepsinden razı olsun.
Değerli başkanım görev aldığı zaman hayırlı olsuna gittiğimizde bir talebi olmuştu bizden. Bu bölgeyle ilgili önceliklendirerek bir kreş yapma planı olduğunu bahsetmişti ve bizden bu konuyla ilgili olarak destek istemişti. Biz de memnuniyetle bu O projeye destek olma kararı almıştık, söz vermiştik. Bugün bunu gerçekleştiriyoruz. Erkan Başkanıma teşekkür ederim. Bizim daha önceden de Osmangazi Belediyesi sınırları içinde birçok sosyal projede emeğimiz geçti, katkımız oldu. Bunların devamı da gelecek, şüpheniz olmasın. Umarım Erkan Başkanımız da çok daha fazla sayıda projede geliştiririz. Temennimiz o. Ben tekrar projenin bölgeye, bu mahalleye hayırlar getirmesini, faydalı olmasını, pırıl pırıl çocuklarımızın iyi eğitim almasını ve donanımlı bir şekilde bu süreci tamamlamalarını temenni ediyorum. Kendi firmam ve ailem adına da bu fırsatı bize verdiği için Erkan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu.
Değerli Küçük Balıklı halkı ve değerli iş insanımız Veysel Bakgör'e ve burada katkısı olan herkese öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Veysel Bey söyledi, sağ olsun. Daha önceden de bir tanışıklığımız olmamasına rağmen hiç bizi ikiletmeden hay hay dedi, tamam dedi, kabul etti. Allah razı olsun. İnşallah burada da rahmetli annelerin ismi Hacı Remziye Bakgör ismi yaşayacak. Burada eğitim görecek çocuklarımıza da iki cihanda da sevaphanesine yazdırmış olacak. Şimdiden Allah kabul etsin. Bugün 5. temel atmamızı gerçekleştiriyoruz. 4. kreşimizi temelini atıyoruz. İlk kreşimizi Hamitler'de Mayıs ayında temel attık. Ekim'de açtık. Bugün çocuklar eğitim görüyor. Yunuseli'nde ikinci kreşimizin temelini attık. Üçüncü, Küçük Balıklı'da da dördüncünün temelini attık. İnşallah yılbaşından sonra da hızla temel atmaya devam edeceğiz. Şimdi bu temel atmalar bazen ya işte habire temel atıyorsunuz ya da açılış yapıyorsunuz. İşte birazcık şova yönelik gibi algılananlar da oluyor. Ama günün sonunda 5 yıl bittiğinde burada onlarca çocuk eğitim görecek. Onlarca çocuk ülkesine, Bursa'ya, vatanına, milletine hayırlı işler yapabilmek için yetişecek. O yüzden biz önemsiyoruz. Seçimden önce de söyledik. Şimdi de söylüyoruz. İnşallah yılbaşından sonra kız öğrenci yurdumuzun temelini atacağız. Türkan Saylan Kız Öğrenci Yurdu. Yani devamlı koşturmaya, hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerin de büyük katkılarıyla. Buraya gelip destek olan başta Veysel Bey'e, rahmetli annesi Hacı Remziye Bakgör'ün adını yaşatmak üzere verdiği bu katkıdan dolayı muhtarımıza, Küçük Balıklı halkına hayırlı olsun diyorum. İnşallah kısa sürede bitirir. Açılışına da hep birlikte burada oluruz diyorum. Hepinize hayırlı. Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Buradayız başkanım.